Çeksin oğlum.
Efe kaykay almış. Efe'nin kaykayını çekeceğiz arkadaşlar. Hepinize selamun aleyküm.
Bıçak.
Bakalım kaykayı nasıl çıkacak Efe'nin.
Al bunu.
Kargoya gitti aldı. Efe'nin kaykayına bakıyoruz. Hep beraber. <laughs>
Oğlum yırtsaydın ya sen.
Bıçak getirsin Elif. Oğlum.
Gerek yok ya.
Ne kadar güzel paketlemişler.
Efe şimdi geldi çarşıdan. Eşim de şimdi geldi işte. Efe eve yoğurt almış.
Ha, anladım.
Makarna almış. Yoğurtlu makarnayı çok seviyoruz. Efe de çok seviyor. Öyle bir... Vay. Benim söylediğimden mi sonra sen değiştirdin mi?
Aa, bu ne?
Enerji içeceği. İnanmıyorum Efe.
<laughs> Yanıma enerji tamam.
<laughs> Ay Efe de tam bir enerji içeceği zaten seviyor.
İyi sadece onu koymamışlar.
Ha, ben bunu koy.
Ay inanmıyorum.
Hayır. He.
Hayır hayır şey. O parlaklığı var.
Resmen enerji içeceği. Tabii canım, onu içip içip kayacaksın.
Hı hı.
<laughs> Ha, rengi güzelmiş Efe.
Bak.
Benim dediğim mi?
Evet.
Gerçekten. Aa, teşekkür ederim annem. Benim beğendiğimi sipariş vermiş.
Güzel dönüyor.
Güzel ama rengi canlı.
Evet. Ama çok büyük.
Orasını açmayacaksın mı? Açmasaydın keşke ilk başta. Kayar mı ayağın?
Açsın ya. Çizersin yapma çizersin oğlum.
Elif çekil o kızım, çekim yapıyorum.
Bu benim mi?
O kaykay benim olsaydı birkaç gün o jelatinini açmazdım.
Bak etiket.
<laughs>
Yazı falan var.
Ayağımdan kayar ama açmazsam.
Değil mi? Evet, bence de.
Bak. Şöyle yazılar var.
Eldiven mi var?
Bazı yazılar var.
Hmm. Keşke neyse onu söylemeyeyim. Enerji içeceği koyacaklarına çanta koysalardı, değil mi?
Aa evet.
Kaykay çantası.
Çanta 300 lira.
Hayır yani hediye olarak böyle bir 300 tamam da.
Aa, ay.
Hani daha uygun. Serdivan'dan gelmiş Mustafa. Öyle İstanbul'dan falan değil. Serdivan'dan gelmiş. Adapazarı'ndan. Demek ki Serdivan'da satılıyor. Belki de yerinde alsaydık daha mı uygun alırdık Efe?
Aynı.
Bir 15 lira kargo parası vermezdim o kadar.
Aynı mıdır? Zaten oraya gidene kadar 50 lira gaz yakardık, değil mi?
Evet.
Böyle daha karlı oldu o zaman. Bu arada kağıtları yerlere atmıyoruz.
Tamam topçu.
Hayırlı olsun Efe, güle güle kay.
Sağ ol.
Ay canım benim ya. Benim dediğimi beğenmen çok hoşuma gitti. Sen genelde kuru kafa falan beğenmiştin değil mi? Yani göstermiştin bana.
Abi şunlar.
Ben de kuru kafa tarzı şeyleri sevmediğim için Efe'ye demiştim, Efe bu olsun. Böyle sahil havası. Aa, çok güzel. Bunu indirmenin altında bir denersin.
Güzel.
İstiyorsan gel. İndirmenin altında dene. Olur mu?
Aa çok hafif.
Olur.
Abi kolay mı? Dengede durmak zor olur.
Cesur da bir heyecanlandı. Tabii ilk başlarda bir zorlanacaksın. Öyle hemen kolay olmaz. Elif buraları da bir süpürelim ya.
Bence kolay.
Tabii ilk başta öyle öyle tek ayakla dene.
Abi arkayla bir fren yapmaya çalış. Şuralar gider. Boyalar.
Değil mi Mustafa? İlk başta bir tek ayakla denesin.
Bizim yıkayalım mı?
Ondan sonra
Kalkayım.
Düşersin yani.
Cesur kaysın. Yok, Cesur tarlaya gidiyor. Tek ayakla.
Olmuyor.
Olacak Elif, olacak. Başaracaksın. Aman kızım, aman aman aman. Elif, Efe, daha o şu sırada. <laughs> Ben de diyorum. <laughs> Niye bu kadar hızlı gidiyor? Kaykayın üstüne bindiğini görmedim ilk başta. Telefona bakıyordum. <laughs> Baksana Mustafa, betonun içinde salatalık çıkmış.
Gördüm.
Onu yukarıya verelim, o salatalık verir. Hatta üzerinde çiçek var. Yukarıya iple bağlayalım onu. Buraları süpürmemiz lazım. Ay, her yer ilgi istiyor. Her yer.
Bunu yolda sürelim şimdi.
Ay, o tabure de sağlam ha. O tabureyi
Yolda bir deneyelim mi abi?
Tamam sonra.
yolda mı? Yavrum burası da yol gibi düz.
Evet şimdi. Ama ben seni süreceğim.
Şeye gidin.
Nereye?
Basketbol sahası var ya.
Aa evet, park. Parkın oraya.
Oraya gidin. Orada güzel olur.
Böyle kolay mı?
Çok kolay. Bak.
<laughs> Dünyanın parasını verdi çocuk ona. Palet muamelesi yapmayın lütfen.
Ama çok pislendi.
Evet Efe pislendi. Yani Elif yapma anneciğim, pislenecek tabii ki de.
Tamam hadi.
Hadi gidelim yemek yiyelim çocuklar, bu kadar.
Ben aşağıya.
Aa, ben kek yaptım fındıklı.
Ben yedim. Sen yerim.
Çay demledim. Hadi, hadi Elif. Hadi gel kızım. Hayırlı olsun Efe tekrar. Güle güle kay annem. Biz de gidelim yemeğimizi yiyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Zamanla öğrenecek çünkü ilk defa kaykay kullanacak. Onu zamanla öğrenecek zaten. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.